Peki dar kanal hastaları bu tetkikler yapıldıktan sonra nasıl tedavi edilir? Hangi durumlarda ameliyat öneriyorsunuz? Yoksa basit bir ilaç tedavisiyle de giderilebilir mi bu durum?
Bir kere ilaç tedavisiyle giderme şansı yok. Çünkü ilaç ağrıya karşı veriliyor. Hasta sürekli ilaç bağımlısı oluyor ondan sonra. İki tane yöntemimiz var. Bir tanesi fizik tedavi uygulamak ama fizik tedavide özellikle egzersizle, germe egzersizleriyle üzerine gidiyoruz. İkinci yöntemse ameliyat. Ee, bel fıtığından farklı olarak e, sanıldığının aksine dar kanal hastalığı az görülen bir durum değil. Giderek çok fazla görülmeye başlandı. Şöyle söyleyebiliriz. Eskiden bel fıtığının e, dar kanalı oranı üçe birdi. Şimdi tam tersine döndü. üç tane dar kanallı hasta varsa bir tane bel fıtıklı ameliyat olması gereken hastadan bahsediyorum, hasta var. Dolayısıyla bunlarda ana çözüm ameliyat ama hastalarımızın ileri yaşlarda olması yandaş hastalıkların varlığını da getiriyor yanında ve hastalar genellikle ameliyattan korkuyorlar. Ve en büyük sorun şu: ben felç olur muyum? Bakıma muhtaç olur muyum ameliyat olmazsam? Biz hepsine şunu söylüyoruz. Hiçbir şekilde korkmasınlar. Dar kanal hastaların felç olma durumu yoktur. Ama diyoruz hayatınızın kalitesi düşük. Eğer siz bu hayat kalitesi benim için yeterli diyorsanız gerçekten ameliyata gerek yok. Sadece egzersizlerle gidelim. Ama benim hayatımın kalitesi çok bozuldu. İki adım atamaz hale geldim. Bir yere gittiğim zaman çok kötü ağrıyor derseniz de ameliyat edelim. Dolayısıyla bir kilometre yol yürüyebildiği halde hayır ben daha aktif bir hayat istiyorum deyip ameliyat olan hastamız da var. Ben ancak komşuma gidebiliyorum ama felç olmayacaksam bu bana yeter deyip ameliyat olmayan hastamız da var. Dolayısıyla bu herkesin kendine ait olan toplam yaşam kalitesiyle ilgili bir sorun. Ama biz genelde ameliyatı öneriyoruz. Önermemizin gerekçesi şu: artık ameliyatlar son derece basitleşti. Eskiden iki taraflı hastalarda ameliyat yapılırdı. Yani orta hattan bir kesi yapıldıktan sonra iki taraflı kaslar açılırdı. Şimdi tek taraflı küçük bir yerden girilip iki taraf birden e, gevşetiliyor, rahatlatılıyor. Hastalar bir gün içerisinde ayağa kalkabiliyorlar.
Evet.